Evet arkadaşlar, ikinci dereceden denklemde kök ile katsayı arasındaki ilişkilere bakacağız. Bunlar arkadaşlar olmazsa olmaz. Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemin arkadaşlar kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Bu denklemin köklerini arkadaşlar, yani daha doğrusu kökler toplamını köklerini bulmadan bulabiliriz. Nasıl bulacağız? Eksi b bölü a ile arkadaşlar kökler toplamını bulabiliriz. Yani x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı, ancak işaretine dikkat edin. Eksi. Yani eksi b bölü a diyoruz. Kökler çarpımı da bulabiliriz. Kökler çarpımı da arkadaşlar c bölü a'ya eşittir. Üçüncüsü arkadaşlar kökler farkının mutlak değeri. Yani kökler arasındaki uzaklık da diyebilirsiniz. O da kök delta bölü mutlak değer a ile arkadaşlar bunları hesaplayabiliyoruz. Yani kökleri bulmadan direkt kökler toplamını, kökler çarpımını ve kökler arasındaki uzaklığı arkadaşlar bu şekilde bulabiliyoruz. Bunları mutlaka arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Bize her zaman lazım. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökler toplamı ve kökler çarpımını bulunuz diyor. Şimdi burada kökleri bulmadan kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım. Kökler toplamı x1 artı x2 arkadaşlar. Eksi b bölü a ile kökler çarpımı da c bölü a ile ifade ediliyor biliyorsunuz. Biraz önce söyledik. Şimdi arkadaşlar burada a nedir? A x karenin katsayısı. Yani eksi 1 bölü 3. B arkadaşlar x'in katsayısı 1 bölü 4. C de arkadaşlar sabit 3 bölü 5'tir. Köklerde x1 ve x2 olsun. Kökler toplamı arkadaşlar eksi b bölü a'dan, yani arkadaşlar b burada 1 bölü 4 ya, eksi 1 bölü 4 bölü eksi 1 bölü 3 dedik. Eksiler zaten birbirini götürdü burada. Ve cevap arkadaşlar ters çevirip çarptığımızda 3 bölü 4 gelir. Şimdi kökler çarpımına bakalım. O da c bölü a'ydı arkadaşlar. C burada 3 bölü 5. A da eksi 1 bölü 3. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık. Ve oradan arkadaşlar cevabımız eksi 9 bölü 5 gelir. Yani kökler toplamımız 3 bölü 4. Kökler çarpımımız eksi 9 bölü 5'tir. Evet arkadaşlar, soruda denklemin kökleri arasında x1 eşittir x2'nin karesi şeklinde bir bağıntı var ise diyor, n kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar denkleme bakıyoruz. Denklemde kökler toplamı mı yoksa kökler çarpımı mı, hangisi verilmişse onu bir alalım kenara. Bakın c belli eksi 64, a'da x karenin katsayısı 1, c bölü a, yani kökler çarpımı bellidir arkadaşlar. Hemen kökler çarpımını bulalım. Eksi 64 bölü 1'den eksi 64 gelir. X1 yerine x2'nin karesini yazalım. Ve oradan x2'nin küpü Eksi 64 olur. Yani arkadaşlar eksi 64 biliyorsunuz eksi 4'ün küpü olduğu için x2 buradan eksi 4 gelir. X1 de bunun karesiydi. O zaman x1 de arkadaşlar eksi 4'ün karesi 16 olur. Bundan sonra arkadaşlar isterseniz köklerden herhangi birini denklemde yerine yazarak oradaki bilinmeyeni yani n'i rahatlıkla bulabilirsiniz veya kökler toplamını kullanabilirsiniz. Denklemi düzenleyelim ve kökler toplamını kullanalım isterseniz. X kare orada x parantezini aldığımızda arkadaşlar n eksi 3 çarpı x eksi 64 eşittir 0 şeklinde olacak denklemimiz. Kökler toplamına bakalım. X1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a'ydı hatırlarsanız. Köklerde eksi 4 ile 16 topladığımızda 12 geliyor zaten. Diğer taraftan da eksi b dediğimiz n eksi 3'ün eksi ile çarpılmış hali eksi n artı 3. A zaten 1 yazmaya da gerek yok. Ve buradan arkadaşlar 12 eşittir eksi n artı 3 dedik. Ve oradan n eşittir arkadaşlar eksi 9 gelir. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Bakın kökler arasında bağıntı da var. Bizden c isteniyor. Şimdi denkleme bakıyoruz. Denklemde köklerle alakalı ne verilmiş? Yani toplam mı çarpım mı? Bakıyorum b belli, a belli. O zaman demek ki kökler toplamı belli demektir. X1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a biliyorsunuz. Orada b eksi 5, eksi b de 5 olur. A zaten 1. O yüzden arkadaşlar kökler toplamı 5'e eşittir. Şimdi diğer verilen ifadeyi altına yazarak yok etmeyi kullanarak kökleri rahatlıkla bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar şuradaki yani verilen ifadeyi şöyle düzenleyebilirsiniz. 3 x1 artı 3 x2 artı x2 şeklinde. Yani bir tane x2'yi ayırabilirsiniz. O da olur, fark etmez. Burada bakın x1 artı x2'nin 3 katını görüyorum şurada. Yani 5'in 3 katı 15. O zaman arkadaşlar x2 buradan 0 gelir. Şimdi x2 0 ise arkadaşlar x1'de ne olacaktır? Tabii ki 5 olacaktır. Çünkü biri 0 ise diğeri ne olur zaten? 5 olur. Toplamı 5 olduğu için. Kökler çarpımı da arkadaşlar yani x1 çarpı x2 de bakın orada c'miz şu ifade c eksi 2, a zaten 1, c bölü a da c eksi 2 yapıyor. Çarpımda 0 yapıyor çünkü köklerden biri 0 ya. C eksi 2 0 ise arkadaşlar c de buradan 2 gelir. Evet arkadaşlar soruda x1 ve x2 denklemin kökleri olarak verilmiş. Kök x1 artı kök x2 bizden isteniyor. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar a diyelim ve her iki tarafın karesini alarak başlayalım.
Şöyle. Birinci terimin karesi x1, ikinci terimin karesi x2, bir de çarpımların iki katı var. Onu şu şekilde gösterelim. Eşittir a kare. Şimdi arkadaşlar buradaki şu ifade biliyorsunuz kökler toplamı. Kökler toplamı da eksi b bölü a idi. Bakıyorum b burada eksi 3. Eksi b ne yapar? Artı 3 yapar. A da 1. O yüzden kökler toplamı 3 gelir. Kökler çarpımına bakalım. O da c bölü a idi hatırlarsanız. C burada 1, A da 1, C bölü A da 1 yapar. O zaman arkadaşlar buradan a kare eşittir ne geliyor dikkat ederseniz? 3 artı 2 çarpı 1 yani 2 geliyor. Yani kısacası a kare 5. A da arkadaşlar artı eksi kök 5'tir. Pozitif değeri istendiği için A buradan nedir? Yani istenen cevap diyelim arkadaşlar. A yazmıyorum isterseniz. Kök x1 artı kök x2 ifadesi kök 5'e eşittir. Evet arkadaşlar soruda denkleminin kökleri sıfırdan farklı olan demiş x1 ve x2 sayılarıdır. Büyük kök bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar denkleme baktığınızda burada b ve c x1, hani b x1 cinsinden, c de x2 cinsinden. Yani arkadaşlar oradaki katsayılarda yine kökler cinsinden ise direkt kökler toplamını ve çarpımını kullanarak rahatlıkla kökleri bulabilirsiniz. Yani x1 artı x2 nedir desem eksi b bölü a değil miydi? Bakın b burada x1 artı 3. Eksi b ne yapacak? Eksi x1 eksi 3 yapacak. A zaten 1. Kökler toplamı bu geliyor. Burada arkadaşlar bir de kökler çarpımına bakalım. X1 çarpı x2 nedir desem o da c bölü a olmayacak mı? Bakın c ne burada? O da arkadaşlar eksi 2 x2. A zaten 1. O yüzden c bölü a eksi 2 çarpı x2 olur. Şimdi arkadaşlar burada x2'ler gider. X1'in zaten eksi 2 geldiğini rahatlıkla görebiliriz. Sonra x1 yerine eksi 2 yazalım diğer ifadede. Yani şuraya eksi 2, aynı şekilde buraya da eksi 2 yazacağız. Eksi 2 artı x2 orada eksi x1 var. Yani 2 eksi 3 geliyor. X2 arkadaşlar oradan karşı taraf dikkat ederseniz eksi 1. Eksi 2'yi karşıya attığınızda ne gelir? Tabii ki 1 gelir. Yani büyük kök arkadaşlar buradan 1 olur. Evet arkadaşlar soruda denkleminin kökleri arasında bakın bu şekilde bir bağıntı verilmiş. İki kare farkını burada görün. Eşitliği var ise diyor n kaçtır demiş. Hemen burada iki kare farkını uygulayalım. X1 eksi x2 ile bu ifade biliyorsunuz x1 artı x2'nin çarpımıdır. O da 35'e eşitmiş. Şimdi burada kökler toplamı yani x1 artı x2'yi görüyorum. Hemen yukarıda kökler toplamını bulalım. X1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a değil miydi? B bakın burada eksi 5. Eksi b dediğimizde artı 5 olur. A da zaten 1 olduğu için kökler toplamı 5 gelir. Yani şu ifade 5 ise farkı ne olacaktır? Tabii 7 olacaktır. 5 çarpı 7 35 olduğu için. Sonra arkadaşlar biz buradan kökleri bulabiliriz rahatlıkla.
Hemen şöyle yazalım. X1 artı x2 5'ti. X1 eksi x2'yi de arkadaşlar 7 bulduk. Taraf tarafa topladığımızda x2'ler gitti. 12 geldi. 2 tane x1. Bir tanesi buradan 6 gelir. İsterseniz bu 6'yı yerine yazarsınız. Ya da diğer kökü bulup fark etmez. Birini yerine yazarsınız. Orada bilinmeyen n'i bulursunuz. Ya da arkadaşlar diğer kökü de bulduktan sonra kökler çarpımını da kullanabilirsiniz. Şimdi x1 6 ise x2 de eksi 1 gelir. Denklemlerin herhangi birinde yerine yazarak bunu bulabilirsiniz. Şimdi kökler çarpımına bakıyorum. Kökler çarpımı biliyorsunuz x1 çarpı x2 c bölü a idi. C burada n-7, a da zaten 1. Bu n-7'ye eşit olur. Kökleri çarptığımda 1'i 6, 1'i eksi 1'i çarparsam ne geliyor? Eksi 6 eşittir n-7 ise buradan arkadaşlar n eşittir 1 gelir. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş ve sorulan da kökler cinsinden dikkat edersiniz. Şimdi kökler denklemi sağlayan değerler değil mi? Ben x1'i ve x2'yi denklemde yerine yazıp arkadaşlar bakın burada sorulan ifadeleri bulabilirim. Neden? Çünkü x kare eksi 1'i görüyorum zaten. O zaman arkadaşlar x yerine x1'i yazdığımda bakın x1'in karesi eksi 3x1 eksi 1 şeklinde olacaktır ifade. Ve 3 x1'i karşıya gönderdiğimizde x1'in karesi eksi 1 3x1'e ne olur? Eşit olur. Aynı şeyi arkadaşlar x2 için de yapabiliriz. O zaman x2'nin karesi eksi 1 de arkadaşlar 3x2'ye eşit olur. Bunları sorulan ifadede yerine yazalım. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 3x1 bölü x2, diğeri de 3x2 bölü x1 oldu. Payda eşitleyelim burada. Şu şekilde. Ve ne oluyor? 3x1'in karesi artı 3 çarpı x2'nin karesi geliyor. 3 parantezinde o zaman x1'in karesi artı x2'nin karesi olur. Bölü x1 çarpı x2. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesini arkadaşlar şu şekilde yazabilir miyim? x1 artı x2'nin karesine eşit midir? Tabii ki hayır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu bir tam karedir. Çarpımların iki katı vardır burada ama soruda yoktu. Ne yapacağız o zaman? Eksi 2x1 çarpı x2 diyeceğiz ve özdeşliği yazmış olacağız. Şimdi arkadaşlar x1 çarpı x2 var paydada. Kökler çarpımı yani. Kökler çarpımı burada nedir? C bölü a'ya baktığımız zaman c eksi 1, c bölü a da eksi 1 geliyor. Çünkü a 1 zaten. O zaman paydamız eksi 1. Bir de kökler toplamına bakalım. Kökler toplamı da arkadaşlar eksi b bölü a değil mi? Zaten burada b eksi 3 eksi b bölü a ne yapar? Artı 3 yapar. Çünkü a zaten 1. O zaman arkadaşlar şöyle yazıyorum. X1 artı x2 de 3. Bunları hemen bu ifadede yerine yazalım. 3 parantezinde x1 artı x2 3'tü zaten. 3'ün karesi 9. X1 çarpı x2 de arkadaşlar eksi 1'di. Şöyle 3 yazalım.
Orası da 2 yapıyor. 9 artı 2 11. 3 ile çarptık 33. 33 eksi 1'e böldük. Cevabımız buradan eksi 33 olur. Evet arkadaşlar, bu soruda da iki tane denklemimiz var ve denklemin birer kökleri bize verilmiş ve diğer kökleri ortak ise diyor. K kaçtır? Şimdi burada ortak kök arkadaşlar isterseniz x1 diyebilirsiniz. X1 olsun diyorum. Şimdi bizden k isteniyor. K'ya bakıyorum, x'in katsayısı. X'in katsayısı olunca arkadaşlar eksi b bölü a aklıma geliyor. Yani kökler toplamı aklıma geliyor ve kökler toplamını kullanıyorum. Üstteki denklemin kökler toplamı x1 artı 4'tür. Çünkü diğer kök 4, ortak kökte x1, kökler toplamı x1 artı 4 olur. O da arkadaşlar eksi b bölü a'dan. Bakın b burada eksi k. Eksi b deyince k olur. A zaten 1. O yüzden kökler toplamı k'ya eşittir. Alttaki ifadede arkadaşlar, alttaki denklemde yani kökler toplamı dediğim zaman x1 ile eksi 5'in toplamı anlamında. O da eksi b bölü a'dan. B bakın burada k eksi 3. Eksi b de eksi k artı 3 olacak. A zaten 1. Şimdi arkadaşlar k istiyor. O zaman x1'i yok edelim. Hemen alttaki ifadeyi eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım ve burada x1'ler gitsin. Bu artı 5 olacak ve burası 9 gelecek. Bu artı, bu da eksi olacak. Yani 2k eksi 3 oldu. Ve buradan arkadaşlar 2k 12 geldi. K da oradan 6 gelir. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin bir kökü 5, alttaki denklemin bir kökü 4 olarak verilmiş ve diğer kökler ortak diyor. Ortak kök arkadaşlar x1 diyelim. Şöyle x1 olsun. Şimdi bizden istenen m artı p eksi m bölü r demiş. Önce m artı p'ye bakıyorum. M ile p arkadaşlar kökler toplamında dikkat edersiniz. Hemen iki denklemde de kökler toplamını yazalım. X1 artı 5 üstteki denklemin kökler toplamı, o da eksi b bölü a'dan m geliyor. X1 artı 4 alttaki denklemin kökler toplamı, o da arkadaşlar eksi b bölü a'dan eksi p geliyor. M artı p'yi bulmak için alttaki denklemi eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa topluyorum ve burada x1'ler gidiyor zaten. 5 eksi 4 oluyor burası 1. Karşı tarafta m artı p geliyor. Yani m artı p 1'e eşitmiş. Şimdi arkadaşlar n bölü r'yi bulacağım. O da kökler çarpımında dikkat ederseniz. Hemen kökler çarpımlarını kullanıyorum bu sefer de. Üstteki denklemin kökler çarpımı x1 çarpı 5. O da c bölü a'dan n eşittir. Alttaki denklemin kökler çarpımı arkadaşlar x1 çarpı 4. O da c bölü a'dan r'ye eşittir. N bölü r dediğim zaman arkadaşlar şöyle oranlıyorum. X1'ler gidiyor. N bölü r de oradan 5 bölü 4 geliyor. Şimdi arkadaşlar bunları yerine yazalım. M artı P 1'di zaten. Eksi N bölü R de 5 bölü 4'tü. 1 eksi 5 bölü 4 de 4 eksi 5 eksi 1 bölü 4 gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri, yani üstteki denklemin kökleri alttaki denklemin köklerinin diyor üçer katı ise, yani arkadaşlar m soruluyor tabi burada. Alttaki denklemin kökleri x1 ve x2 ise üstteki denklemin kökleri bunların 3 katı. 3x1 ve 3x2 olacaktır. Şimdi x1 çarpı x2'ye bakıyorum. Yani alttaki denklemde arkadaşlar kökler çarpımına bakalım. Çünkü zaten m istendiği için m de kökler çarpımında duruyor dikkat ederseniz. Yani sabit terim. O zaman kökler çarpımı arkadaşlar altta c bölü a'dan eksi m artı 1'e eşit. Üstte kökler çarpımına bakalım. Yani 3x1 çarpı 3x2. Orada arkadaşlar c bölü a ne geliyor? M geliyor. İsterseniz bunları oranlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar altta x1 çarpı x2 gördüğünüz üzere eksi m artı 1 yazabilirsiniz. Çünkü bu 9 çarpı x1 çarpı x2 değil mi? Ve orada x1 çarpı x2 yerine eksi m artı 1 yazarsanız şu şekilde sadece m'e bağlı, yani bir bilinmeyeni bir denklem bulursunuz. Ve denklemi çözelim. Eksi 9m artı 9 eşittir m. Oradan arkadaşlar eksi 10m ya da isterseniz eksi 9m'i karşıya atın. 9 eşittir 10m olur. Ve oradan da arkadaşlar m 9 bölü 10 gelir. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri yine x1 ve x2 olarak verilmiş. Bakın soruda ne diyor? X1'in karesi eksi 4x2 artı 5'i istiyor. Şimdi ben burada x1'in karesi yerine ne yazabilirim? Yine x1 cinsinden bir ifade yazabilirim. Nasıl arkadaşlar? X1'i önce denklemde yerine yazalım. Çünkü zaten denklemin kökü denklemi sağlayacaktır. Ne olur o zaman arkadaşlar? X1'in karesi artı 4x1 eksi 2 eşittir 0 olur. Ve orada x1'in karesi gördüğüm yere ben eksi 4x1 artı 2 yazabilirim. Hemen geliyorum bunu şurada yazıyorum. Şöyle yazalım. Eksi 4x1 artı 2 eksi 4x2 artı 5 var. Düzenlediğimde arkadaşlar eksi 4 parantezinde x1 artı x2 geliyor. Bir de artı 5 artı 2'den 7 geliyor. Şimdi kökler toplamını görüyorum. Bakın x1 artı x2'yi görüyorum. O da arkadaşlar denkleme bakıyorum. Eksi b bölü a değil mi? Ve burada b 4 dikkat ederseniz eksi b bölü a dediğim zaman kökler toplamı eksi 4 geliyor. Ve cevap da arkadaşlar 16 artı 7'den 23 olur. Evet arkadaşlar, denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Bakın ifade bizden isteniyor. Şimdi bu ifadeye isterseniz a diyelim ve her iki tarafın karesini alarak başlayalım şu şekilde.
Yani a'yı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi birinci terimin karesi dediğim zaman x1'in karesi çarpı x2 geliyor. İkinci terimin karesi dediğim zaman x2'nin karesi çarpı x1 geliyor. Bir de arkadaşlar çarpımların iki katı var. Burada çarparken dışarıdakiyle dışarıdakini çarpacaksınız. İçeridekiyle içeridekini çarpacaksınız. Şu şekilde. Ve bu ifade a kareye eşit. Şimdi arkadaşlar şu ilk iki ifadede, yani ilk iki terimde x1 çarpı x2 parantezini alabiliriz. Ortak çarpan parantezini. O zaman ilk terimde, yani şu terimde arkadaşlar x1, diğer terimde yani şunda x2 kalır. Yani aslında bu iki terim demek ki kökler toplamıyla kökler çarpımının çarpımı demektir. Şimdi arkadaşlar şu anda elimizde ne var? Hep kökler çarpımı ve kökler toplamını görüyorum. Başka bir şey görmüyorum. O zaman hemen denkleme gidiyorum. Kökler çarpımına ve kökler toplamına bakıyorum. Kökler çarpımı c bölü a'dan 4. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan arkadaşlar 6 geliyor. Ve bunları yerine yazıyorum. 2 çarpı 4. Şurada kök 4 var. A kare. Şimdi kökler çarpımı arkadaşlar 4'tü. Kökler toplamı da 6 idi. Artı burası da 2 çarpı 4 8 zaten. Şöyle yazalım. Bir de kök 4 var. Yani 2 a kare. Şimdi a kare arkadaşlar ne eşit olur dikkat ederseniz 24 artı 16 geliyor. Yani 40. A kare 40 ise a ne olur arkadaşlar buradan? Evet. Artı eksi kök 40 olur. Ya da onu şöyle diyebilirim. 2 kök 10 da yazabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri P ve Q olarak verilmiş. P ve Q'ya bağlı bakın ifademiz var ve n bizden isteniyor. Önce arkadaşlar bu ifadede bir düzenleme yapalım. Payda eşitleyelim. Komple kök Q ile çarpıyorum arkadaşlar. Kök içinde P çarpı Q eksi 1 eşittir 2 kök Q oluyor ifade arkadaşlar. Paydayı bir daha yazmıyoruz zaten. Şimdi P çarpı Q ne demek? Kökler çarpımı demektir. Kökler çarpımına bakıyorum. C bölü A, o da 9 bölü 1'den 9 geliyor. Biliyorsunuz P ile Q kökler. Çarpımda kökler çarpımı oluyor. Şimdi arkadaşlar P çarpı Q yerine 9 yazarsak kök 9 ne gelir? 3. 3 eksi 1 2'dir. Şöyle yazalım. Ve oradan 2 eşittir arkadaşlar 2 kök Q geliyor. Yani kök Q 1 ise Q da oradan 1 olur. Q neydi arkadaşlar? Kök. Yani denklemi sağlayan x değeri demektir. İsterseniz P'yi bulup kökler toplamını kullanarak n'i bulabilirsiniz veya zaten bu köktür. Yerine yazdığınızda denklemi sağlayacaktır. Yazalım x yerine 1'i arkadaşlar ve oradan n'i bulalım. 1'in karesi 1 eksi 1 çarpı n artı 4. Eksi de dağıtırsam eksi n eksi 4 olur. Artı 9 eşittir 0. N oradan arkadaşlar 6 gelir.
Evet arkadaşlar, yine denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Bakın 4. dereceden kök x1 ve 4. dereceden kök x2'nin toplamı bizden isteniyor. Biz yine bunu arkadaşlar a diyelim ve her iki tarafın karesini alarak başlayalım şöyle. Ne olacaktır? 4. dereceden kök x1'in karesini aldığınızda karekök x1 olacaktır. Diğeri de arkadaşlar kök x2 olacaktır. Bir de bunların çarpımlarının iki katı var. Onu da aynı kökün altında arkadaşlar çarpıyorsunuz. Derecesi aynı olacak. Dikkat edin. X1 çarpı x2 eşittir a kare oluyor. Şimdi x1 çarpı x2 biliyorsunuz zaten kökler çarpımı. Kökler çarpımına denklemde baktığım zaman arkadaşlar c bölü a'dan 16 bölü 1'den 16 geldiğini görüyorum. O zaman arkadaşlar şuraya 16 yazacağız. 16 hangi sayının 4. kuvveti olarak düşündüğünüzde 2 olduğunu görüyorsunuz ve burası 2 çarpı 2'den 4 geliyor. Şimdi arkadaşlar biz neyi bulmamız lazım? Kök x1 artı kök x2'yi bulmamız lazım. Onu da şöyle yan tarafa yazalım. Buna da b diyelim ve önce b'yi bulalım arkadaşlar. Şimdi her iki tarafın karesini alarak burada başlıyorum. Karesini aldığımda arkadaşlar şöyle x1 artı x2 bir de çarpımdan 2 katı var. O da eşittir b kare. X1 artı x2 arkadaşlar kökler toplamı. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan 136 geliyor. Yani şurası arkadaşlar 136 artı 2 çarpı diğeri zaten 16 idi. Şöyle yazalım. 136 artı bakın burası 2 çarpı 4'ten 8 yani 144 yapıyor. B kare b de oradan arkadaşlar artı eksi 12 geliyor. Bunlar karekök olduğu için artı 12 alıyorum arkadaşlar. Negatif olmuyorlar biliyorsunuz. Şimdi bu ifade o zaman ne oldu? 12 olarak geldi. 12 artı 4 16. Yani a kare 16 ise a'da ne olacak arkadaşlar? Artı eksi 4 olacak ama biz ne alacağız? Tabii ki 4'ü alacağız. Çünkü burada da derece çifttir. Derece çift olduğu için sonuç negatif olmaz. O yüzden pozitiftir. Cevabımız arkadaşlar 4 olur. Evet arkadaşlar, denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Bakın köklere bağlı bir bağıntımız var. Buna göre m'in pozitif değeri bizden isteniyor. Önce arkadaşlar burada ortak çarpan parantezini alalım. Bakın orada iki terim var. Her iki terimde de x1 çarpı x2 ortak. Hemen x1 çarpı x2 parantezine alıyorum arkadaşlar. Birinci terimde x1, ikinci terimde x2 kalıyor. Arada eksi var. Dikkat ederseniz şu şekilde. Şimdi bu ifadeyi de şu şekilde ayırabiliriz. Mutlak değer içinde x1 çarpı x2 ile mutlak değer içinde x1 eksi x2 şeklinde bunu düzenleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biri kökler çarpımı mutlak değeri. Kökler çarpımına bakıyorum. C bölü A. C burada 9. A da 1 olduğuna göre x karenin katsayısı kökler çarpımı arkadaşlar 9 geliyor. Şimdi burada bakın kökler farkının mutlak değeri var. Buna ne demiştik biz? Kök delta bölü mutlak değer A demiştik. Hatırlarsanız.
O da 18 bölü 9'dan 2 geliyor. A zaten 1. O zaman arkadaşlar şöyle yazalım. Buradan kök delta 2 geliyor. Yani deltamız da o zaman 4 olması gerekir. Delta biliyorsunuz b kare eksi 4ac idi. Hemen yazalım. B kare yani m kare eksi 4 çarpı a çarpı c eşittir 4 ise m kare arkadaşlar buradan bakın m kare eksi 36 4 yani m kare 40 gelir. M de oradan artı eksi kök 40 yani 2 kök 10 pozitif değeri istediği için ben pozitif olan 2 kök 10'u alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.